Yani açıkçası dolandırıldık. Bunun için bankayla falan görüştük.
Kırık bir gözlük kabı.
Kırık bir gözlük kabı var burada. Bankayla görüştük, parayı iade edemezlermiş. Kargoyla görüşmeniz lazım dediler. Kargoyla görüştük. Paket açtığınız için öyle bir şey yapamayız dediler. Şöyle 3 tane gözlük var burada.
3 tane elimizde patlayan bir gözlük.
3 tane elimizde gözlük patladı.
Oğlum gel takma onları gözüne, gözünü bozar onlar.
Artık oyuncak yaparız bunlarla. Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi Deniz'le alışveriş merkezine geldik. İşte alışveriş merkezi burada. Kocaman bir alışveriş merkezi. Deniz, neden geldik buraya biliyor musun? Ha? Neden geldik buraya biliyor musun Deniz? Arkadaşlar Deniz'in gözlüğüne bakın. Bu gözlüğü A101'den almıştık. Çok güzel bir gözlük. Arabalar gözlüğü. Yan tarafında da arabaların şeyi var. Evet, bisikleti var panda şeklinde değil mi Deniz? Batiş, pantuş, pantuş. Evet, pantuşun da var. Şimdi senle Deniz'le beraber bugün annesine hediye almaya geldik. Annesine sürpriz hediye alacağız Deniz'in. Şimdi alışveriş merkezi açıldı. Biz de içeri gireceğiz. Kocaman bir alışveriş merkezi var burada. Hadi gidelim o zaman Deniz alışveriş merkezine. Anan an. An. Arkadaşlar şimdi içeride görüşürüz alışveriş merkezinde. Muhtemelen anneye gözlük falan almayı düşünüyorum ben. Arkadaşlar şimdi alışveriş merkezinin içerisine girdik Deniz'le beraber. Deniz buradaki oyuncakları gördü. Şu anda onlara diyor. Çünkü biz daha önceden orası kirli oğlum oraya giremeyiz orası demiştik. Ondan sonra Deniz de burayı olarak belledi. Belleğine kazıdı. Onun için burayı gördüğümüzde diyor. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bir sürü mağaza var burada. Bir sürü mağaza var. Burada bebek mağazası da var. Olmazsa Deniz'e içeriye girip buradan bebek bezi de alabiliriz belki. Son videolarımızdan bir tanesinde de bu mağazaya girdiğimizde Deniz'le beraber şey yapmıştık. Araba sürmüştük, akülü araba sürmüştük. Şimdi de Deniz burada bisikleti gördü. Bisikleti süreceğim diyor. Deniz, bu bisiklet sana göre değil, biraz büyük ama. Tamam mı? Sana biraz küçüğünü alırız onu. Ondan sonra arkadaşlar Deniz, evet. Nasıl bu kadar çabuk kabullendin anlamadım Deniz. <laughs> Arkadaşlar ben de Deniz vazgeçti zannediyordum. Dükkanın bisikleti gördüğü için. Girdi tekrardan dükkanın içine. Kendi bisikletinden indi, dükkanın içine girdi, gezmeye başladı kendi başına. Allah'ım ne yapacağız şimdi? Eyvah arkadaşlar.
Araba istiyorum diye başladı Deniz. Hangi arabayı istiyorsun Deniz? Evet ama onlarla şimşek arabayı istiyorsun. He. Ama ona daha önce binmiştin sen, hatırlamıyor musun? Ha? Tekrar mı binmek istiyorsun? Ha? Evet mi? Tekrar mı bineceksin ona? Sürelim mi? Evet mi? Tamam, ben indireyim biraz, sür o zaman sen, olur mu? Tamam. Arkadaşlar biz şimdi Deniz'i zor ikna ettik. Zor çıkardık buradaki alışveriş merkezinden, şeyden, dükkandan. Çünkü Deniz tutturdu ille de oradaki arabaya bineceğim, oradaki arabaya bineceğim, oradaki arabaya bindi. Ama bir türlü bırakmadı oradaki arabayı. En son dedik ki yukarıda da arabalar varmış Deniz, onlara da bakarız dedik. Şimdi çıktık. Efendim? Aa evet, başka birisi bisiklet sürüyor orada bak. Pembe bisiklet vardı hem de. Anne. Deniz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Anneye gözlük alacağız. Gözlük. Gözlük. Hadi gidip bir gözlükçüye bakalım, gözlük alalım anneye. Tamam mı? Muhtemelen gözlükçüde çok fazla çekemeyeceğiz arkadaşlar. Gözlükleri. Burada alışveriş merkezi var. Gözlükçüler genelde yukarıdaki katlarda. Başka arabalara da bakacağız. Evet, başka arabalara da bakacağız Denizciğim. Ondan sonra muhtemelen dediğim gibi arkadaşlar yukarılarda bir yerde olması lazım gözlükçüler. Şimdi o gözlükçülere gideceğiz. Bakacağız. Arkadaşlar bakın. Geçerken ne gördüm? Burada bir sürü şekerleme var. Şekerlemelere bakın. Kırmızı, mavi, mor, beyaz, sarı, turuncu. Bütün renklerden şekerlemeler var. Burada da yürüyen merdivenimiz var bir tane. Yürüyen merdivenden çıkacağız. Anneye gözlüğümüzü alacağız. Yürüyen merdivendeyiz. Çıkıyoruz Deniz'le beraber. İkimiz alışveriş merkezine geldik. Şuralarda bir yerde gözlükçüler vardır. Başka arabalara da bakacağız tabii ki de Deniz. Aa, burada da bir tane park varmış. Burası da mı? Burası da mı etmiş Deniz? Arkadaşlar aslında çok güzel bir park. Evet, bakar mısınız? İçini kumlarla doldurmuşlar parkın. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir parkmış aslında. Kumlar temiz. Oyuncaklar var, bir sürü arabalar var. Jipler var, kaydıraklar var, evler var. Bir sürü oyuncak var burada. Buraya da bir gün geliriz. Burada da bir gün video çekeriz. Eğer istiyorsanız siz de yorum kısmına yazın. Burayı da istiyoruz diye. Değil mi Deniz? Ha? Değil mi? Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz bir gözlükçüye gidelim. Gözlükçüye gidelim. Gözlükçüde bakalım arkadaşlar. Deniz'e dedik ki aşağıda, dedim ki aşağıda başka arabalar varmış yukarıda dedim. Hala başka arabalar, başka arabalar diyor. Bir Boyner'e girelim bakalım. Boyner'de gözlüklere bakalım. Şurada gözlükler varmış işte, oradan gözlük alabiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi girelim bakalım gözlüklere. Nasıl gözlükler varmış arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel gözlükler varmış bakın. Ray-Ban diyor. Ondan sonra burada değişik Emporio Armani gözlükler varmış. Ondan sonra başka bir sürü gözlükler daha var. Çok güzel gözlükler var. Bu gözlüklerden bir tanesini anneye alalım. Annenin de çok hoşuna gidecektir eminim. Arkadaşlar şimdi biz anneye gözlük alacaktık. Boyner'de baktık baktık beğenemedik bir türlü. Ondan sonra Instagram'dan bir tane siteye girdik. Sitede alışveriş yaptık. Instagram sayfasında daha doğrusu. Deniz şu anda annesine hediyesini veriyor bu arada.
Teşekkür ederim Deniz. Çok teşekkür ederim. Açayım.
Instagram sayfasında aldığımız gözlüklerden biraz dolandırıldık açıkçası. Birebir gözlük göndereceğini söylemişti bize. Blackjack gözlük diye bir sayfa Instagram'da.
Böyle dandirik bir şey çıktı.
Şöyle dandirik bir şey çıktı gerçekten.
Kenarında da Ray-Ban yazıyor.
Şu kenarında da Ray-Ban diye bir şey yazıyor. Yani açıkçası dolandırıldık. Bunun için bankayla falan görüştük.
Kırık bir gözlük kabı.
Kırık bir gözlük kabı var burada. Bankayla görüştük, parayı iade edemezlermiş. Kargoyla görüşmeniz lazım dediler. Kargoyla görüştük. Paket açtığınız için öyle bir şey yapamayız dediler. Şöyle 3 tane gözlük var burada.
3 tane elimizde patlayan bir gözlük.
3 tane elimizde gözlük patladı.
Oğlum gel takma onları gözüne. Gözünü bozar onlar.
Artık oyuncak yaparız bunlarla. Bebekleri falan böyle. Ne bileyim Pepe'ye gözlük falan yaparız bunlardan.
Gel.
Ben şimdi buraya Instagram hesap sayfasında bırakıyorum. Gözlüğü aldığımız Instagram sayfasını. Oradan sakın gözlük almayın. Kesinlikle oradan gözlük sakın almayın. Biz artık bunları 3 tanesi 200 TL'ye aldığımız gözlüğü ki şuradan pakette de yazıyor 3 tanesi 200 TL diye. 3 adet gözlük 200 TL diye pakette de yazıyor zaten. Bu 3 tane gözlüğü ne yapacağız? Artık işte böyle evde böyle bebekler falan var. Pepe var. Onlara gözlük yapacağız. İnsan da gözlük alırken Böyle oyuncak bebeğe gözlük alırken 200 TL vermez herhalde. <laughs> Bayağı bildiğin dolandırıldık yani. Blackjack gözlük diye Instagram'da bir sayfası var. Şimdi ben onu sol alt köşeye bırakıyorum veya sağ alt köşeye videonun. Oradan alışveriş yapmak isterseniz böyle zaten size böyle şey diyor, orijinal diyor, birebir diyor, çakma değil diyor.
Biz tabii ki çakma olacağından emindik zaten de.
Çakma olacağından emindik de hani az çok böyle işte gönderdiğimizin aynısını, yani istediğimizin aynısını gönderirler diye umuyorduk. Ama 3 tanesi de birebir birbirinden farksız, pazardan satın almadan daha kötü gözlükler geldi. Neyse, diyeceğimiz bu şekilde. Anneler gününde pek yüzümüz gülmedi bizim. Ama olsun, değil mi? Bu da bir deneyim sonuçta. Olmuyor. Olmasın oğlum. Kıralım olmazsa onları. Parçalayalım mı seninle bunları? Bu gözlükleri parçalayalım mı seninle Deniz? Gel bakayım buraya. Gel bakalım. Bu gözlükleri parçalayalım mı seninle? Parçalayalım. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Siz de Instagram'dan gözlük alacaksanız iki kere düşünün. Ayrıca bu sayfadan hiç gözlük almayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.